Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevli pediatri kıdemli asistanı Doktor Nergisan Bozkurt, Adana'da geçirdiği kalp krizi sonucu ne yazık ki hayatını kaybetti. Pediatri kıdemli asistanı Doktor Nergisan Bozkurt Adana'da kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Malatya Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu olan Bozkurt, Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Pediatri kıdemli asistanı olarak görev yapıyordu. Doktor Nergisan Bozkurt ölüm haberi kurumda çalışan mesai arkadaşlarında derin üzüntü yarattı. Cenaze töreni henüz belli olmadı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Nergisan Bozkurt'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.